Gülçiçek, ben gidiyorum, beni bekleme. Size de bu psikopat oğlunuza eş bulma konusunda başarılar dilerim.
Okulun en delikanlı, en mert grubuymuş Pis Yedili. Tanışmak istedim.
Tam yerine gelmişsin kardeşim. Pis Yedili çünkü tam karşında.
Ne? İki, üç, dört. Aa, yeter be! Çok ileri gittiniz Dizel Beyciğim.
Ne bahşişi oğlum? İnsan sevgilisinden bahşiş mi alır hiç? Ayıp ayıp, çekilin şöyle.
Vay kas kafa vay. Aklın sıra bizi kandıracaktın ha?
Nasılsın aşkım? İki dakika idare et, erkek arkadaşımmış gibi davran.
Madem erkek arkadaşın olmamı çok istiyorsun. Ya aşkım ya.
Bakın kim gelmiş. Elçin.
Ben seni...
Ha, sen beni?
Seviyorum seni. Ekmeği tuza banıp banıp yer gibi. Geceliğin ateşler içinde uyanarak.
Pis Yedili yeni bölümüyle çarşamba akşamı Show T V'de. Show başlıyor.